Turizm bölümü öğrencilerine özellikle çağrımız. Gelin eğitiminizi işe çevirin. Şimdi turizm bölümü hem üniversite düzeyinde hem de meslek liselerinde turizm bölümü öğrencileri var. Maalesef ki size çok kısıtlı bir alan öğretiyorlar. Yani aslında turizm bölümü öğrencileri bugünümüzün şartlarında bir otelde resepsiyonda durabilmek, bir restoranda işte masa temizliği, oda temizliği yapabilecek eğitim sistemi sunuyorlar size. Yani sizin bir turizmi geliştirmeniz, turizmde yeni bir şey katabilmeniz için size bu imkanlar aslında sunulmuyor. Bunu ne zaman göreceksiniz? Eğitime vermiş olduğunuz artık 2 yıl mı, 4 yıl mı, işte kaç yılsa buradaki bu eğitimlerinizi harcadıktan sonra gerçek iş alanına girdiğiniz zaman çoğunuz da zaten şu anda belirli yerlerde ucuz işçi olarak zaten çalışıyorsunuzdur. Çünkü sistem bunu getiriyor. Bizim size sunmuş olduğumuz ise turizmde geleceğe yönelik çok önemli niş bir pazar var. Bisiklet rehberliği. Bisiklet rehberliği turizmin önemli bir koludur. Bir bölgeyi gezebileceğiniz en iyi araç bisiklettir ve eğer yabancı turistlere, Avrupalı turistlere hitap etmek istiyorsanız onların şu anda aramış olduğu şey bisiklet turları ve bir bölgeyi gezmektir. Kitle turizmi artık bir geçerlilik kalmamıştır. Her şey dahil sistemi de bitiyor. Bisiklet rehberi olmanız için herhangi bir bölge şart değil. Yani turizm bölgesi olsa da fark etmiyor. Ve İstanbul gibi büyük şehirlerde de olsanız fark etmiyor. Bisiklet turizmi her yerde yapabileceğiniz turizm şeklidir. Bunun kültür turları şekli var, doğa turları var, yerli yabancı gruplara tur şekli var, çocuklara bisiklet turları var. Özellikle siz öğrencilerin turizm bölgelerinde kendinizi geliştirebileceğiniz çok önemli bir alandır. Özellikle tarihi alanlarda, antik şehirlerde, Avrupa'da artık arabayla kitle turizmi yapılmıyor. Türkiye'de belirli bölgelerde artık buna geçmiş oldu. Bisiklet turizmine yöneliyor. Bunun için de size çağrımız, özellikle turizm bölümü öğrencilerine çağrımız şudur. Gelin bisiklet rehberliği işine şimdiden girin. Bisiklet inisiyatifi sitemizden bu çalışmaları inceleyin. Formu doldurduğunuz anda en kısa sürede bu çalışmalara başlamış olursunuz.